Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Squid Game şekerini yapacağız. Hazırladık. Şimdi başlıyorum. Şöyle. Oo, direkt çıktı. Şurasını. Bizde yıldız şeyi vardı sadece. O yüzden. <laughs> Bakıyoruz. Oluyor mu? Oo, oluyor. Oluyor. Oluyor cidden. Oluyor. <laughs> Neyse.
İstersen kürdanı ateşte yakma olayı var ama şu an senin yaşına göre biraz zor.
Neyse arkadaşlar, orayı sonra yapacağım. Bu arada bir tane yapmadık arkadaşlar. Birkaç tane var. Eğer bunu yapamazsam öbürlerinden de getiririm.
Kürdanı değiştir.
Şuradan getir. Arkadaşlar açtık. Gelin yeni kürdan getirdik. Bu arada annem kürdanı getirirken ben de şurayı kırdım. Şöyle. Parmağımla.
Dıdıdıdıt.
Üçgen kafa abi yapma. Bak yapıyorum. Kırmadım. <laughs>
Biz kalın yapmışız biraz, belki ondan zor.
Evet şu arkadaşlar biz evet arkadaşlar biz bastıramadık şöyle üstüne.
İnce olması lazım.
O yüzden bizimki birazcık kalın oldu.
Evet, ince olsaydı çıkardı.
Elim. Arkadaşlar şimdi kürdan benim birazcık ucu şey oldu.
Değiştir.
Az sonra değiştireceğim anne, bekle. Ama olmuyor artık. Tamamen kırıldı.
Öbürünü al bence. İyi mi?
Aldım. İyi bu.
Arkadaşlar şimdi durdurduk, birazcık yaptım şöyle şunları. Şimdi devam ediyoruz. Bu arası ay. Yeni kürdan. Ah pardon. Parmağıma geldi. Aç. <laughs> Arkadaşlar şimdi bitirdim, birazcık olmadı gibi. Şöyle. Yaptım. Denedim. Bakalım tadı nasıl olmuş, yiyoruz. Yani değişik bir tadı var.
Yakmış mıyım?
Yok. Biraz değişik bir tadı var. İyi ki şemsiye yok bizde. Şemsiye olsaydı yapamazdım. <laughs> Üçgen kafa abi yaptım. Bakayım.
Bir daha yap.
Hadi.
Böyle göster.
Şöyle.
Tamam mı?
Arkadaşlar şimdi şöyle yaptık. Yapılışı arkadaşlar anlatayım 2 dakikada. İlk önce 5 kaşık tavaya veya fincana 5 kaşık şeker atıyorsunuz. Sonra kaşıkla değil ama yani elinize alıyorsunuz tavayı, sallayarak sallıyorsunuz işte. <laughs> Daha sonra eriyor.
Eriyor.
Eridikten sonra da spatula yardımıyla karıştırıyorsunuz. Sonra neydi ismi?
Karbonat.
Karbonat atıyoruz içine. Sonra bir
Ölçüsünü söylemiyorsun hiç.
karbonatı da arkadaşlar neydi?
Ölçüsü?
Hani yarım kesme miydi?
Yarım çay kaşığı.
Yarım çay kaşığı arkadaşlar. Öyle. Daha sonra yağlı kağıda döküyorsunuz ve şekillerini oluşturuyorsunuz ama şekillerini oluşturmadan önce bir bardak yardımıyla üstlerini düzleştiriyorsunuz. Daha sonra şekillerini oluşturuyorsunuz, bekliyorsunuz ve hazır oluyor.
Soğuyunca.
Soğuyunca. Ama birazcık dikkatli yapılması lazım çünkü aniden böyle donuyor.
Neyse arkadaşlar, yapımını da anlattığıma göre görüşürüz. Bay bay bir sonraki videoda. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.